Evet abi, çalışmalara son hız devam ediyoruz. Umarım sizlerin de haller keyifler yerindedir. Her şey gönlünüzce oluyordur diyerek videoya başlamak istiyorum. Şimdi abi gördüğünüz gibi sayıcımızda normalde dört buçuk yazması gerekiyor ama hani buradan ışık vuruyordu. Biraz da parmak izi vardı. Dedim ki onu sileyim. Onu sileyim derken nasıl başardıysam bir sıfırlamışım falan sayıcı. Parmak izi de gitmemiş üstelik. <laughs> Olsun, yapacak bir şey yok. Size çalışmalarımdan bahsedeyim ben hemen bugünkü yaptığım. Paragraftan başladım. Biraz dert yanacağım. Biraz da öneri isteyeceğim sizlerden. Şöyle başladım. bir, bak devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, bitti mi? Bitmedi. altı, yedi tane yanlış çıkmış. Abi bu iki aylık verdiğim esle yirmi iki Haziran'dan beri elime kalem almamamla açıklanacak bir durum değil. Burada bir yanlış var. Burada bir sıkıntı var. Oraya bir el atmam lazım. Biraz da düzensizlik düzeni kurdum. Çalışmalar böyle ne bileyim yuvarlanıyormuş gibi geliyor bana, anlamadım. Ona yarın bir çeki düzen vereceğim. Herhalde elim ısındıkça orada olacak. Sizlerden bir paragraf kitabı önerisi bekliyorum arkadaşlar. Ona söyleyeyim. Doktor biyolojiden devam ettik. Biyolojiden. Hoca herhalde bu sene spiralliye dönmüş. Bizim senemizde böyleydi. Bu da bayağı yırtıldı. Hani yarısı yok falan. Videoları göstereyim ama değişiklik olmamış yani şeylerde, videolarda. Şöyle göstereyim izlediğim videoları. Üst kısımda da dil bilgisi var. Oraya da video sonunda değineceğim tekrardan. Doktor biyolojiden söylediğim gibi videolarını izledim. Şu kadar testi yarına bıraktım şunları. İki tane testi çözdüm. Bir de hocanın videoda çözdüğü hoşuma giden bir soru vardı. Böyle ilk görüşte aklınıza gelirse wow olacağınız bir soru değil ama hoşuma gitti, göstereyim yine de. Burada demiş ki tek çeşit yapı birimi oluşur. Bu proteinde A A A A şeklinde diziliyor ya, A, amino asitler o şekilde gidiyor. yirmi çeşit amino asit olduğundan dolayı bu farklılık yaratabiliyormuş. Ama ben ikisi de amino asit şeklinde düşündüğümden almamıştım videoda ama almamız gerekiyormuş. Bunu da söyleyeyim, aklınızda bulunsun. Yine böyle hoşuma giden kısımlar olursa sizlere göstermeyi düşünüyorum. T Y T Matematik'ten devam ettik abi. Onu da şöyle göstereyim hemen. İlk kısımlar zaten çok yanlışımız çıkmadı. Öyle göstermeye değer soru da olmadı. Bir şöyle hızlıca geçeyim. dört işlemde bir ara verdim. İşlem kalabalığı gibi geldi. Orayı bir geçtim. Zor geldi bana. Şöyle şu şekilde bunu da buraya kadar getirdik abi. Dil bilgisinden şunları söylemek istiyorum. Hani Aker Hoca'dan izledim. Türkçenin matematiğinden izledim. Bir Rüştü Hoca'dan izledim. Bu verdiğim iki aylık esten dolayı mı bilmiyorum. Anlama kapasitem azalmış abi. Hani bakıyorum, işte dinliyorum. Bilmiyorum ya, bir tık hani odaklanmada da sorun yaşıyorum. Onları işte plana oturduktan sonra aşacağız diye düşünüyorum abi. Şöyle masamızın kenarında da bir tesbih vardı. Bu da bugünkü Mevlid Kandilini temsil ediyor. <laughs> Mevlid Kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Bunları da şöyle tekrardan bir bakayım, aklıma gelen bir şey var mı? Paragraf önerisi istedik. Biyoloji o şekildeydi. Tamam, başka da bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.